Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pancar turşusu hazırlayacağız. Pancarın tam zamanı olduğu için ben de turşusunu yapmak istedim. 1 kilo kadar pancar almıştım. Haşlamaya koydum onları. 45 dakika 1 saat arasında piştiler. Haşlanan pancarlarımı tencereden alıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. Pancarlarım ılıdı. Şimdi kabuklarını soyuyorum. Patates soyar gibi çok rahat soyuluyor kabukları. Eğer eldiveniniz varsa bu tarifi yaparken mutlaka eldiven giyin. Ellerinizi biraz boyuyor. Benim eldivenim kalmadığı için ben giyemedim. Şimdi doğruyorum pancarlarımı. İsteğinize göre doğrayabilirsiniz. Ben bir kısmını küçük küçük doğradım. Şu şekilde. Kimisini de elma dilimi şeklinde yaptım. İki çeşidini de size göstermek istedim. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Bugün haşladığım pancarlardan bir tanesini, büyük olanını ayırdım meze yapmak için. Onun tarifini de ayrıca size vereceğim. Elma dilimi şeklinde olanlar da böyle oldu. Şekli tamamen size kalmış. 6-7 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da küçük küçük doğruyorum. Pancarlarımın üzerine ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar sirke var. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve tuzumu ilave ediyorum. Üzerine şimdi su koyacağım. Yine su ölçüsü de tamamen pancarların durumuna bağlı. Bir fincan kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi onları güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde kapaklı bir buzdolabı kabına koyuyorum ben. Rengi muhteşem oluyor. Haşlama suyunu koyanlar var. Ben koymam, koymayı da tavsiye etmem. Sonuçta kök bir sebze. Kum olur, toprak olur içinde, o yüzden kullanmıyorum. Zaten siz de gördüğünüz rengini. Mükemmel bir renk çıkıyor ortaya.
Benim pancar turşu tarifim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ve bana destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.